Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün size promosyondan bahsedeceğim. Promosyon nedir? Promosyon bankanın bizim maaşımızı 3 yıl kullanabilmek için bize verdiği paradır arkadaşlar. İşin özü bu. 3 yılda bir defa alırız ve bunu maaşımızı kullanmadan önce verir banka. Yani bu 3 yılın en başında verir banka. Daha sonra yani isterse tabii ki bir defada da verebilir, isterse 3 defada da verebilir. Yani taksitli halde de verme imkanına sahip mesela. Yani bizim mesela ilk atandığım zamanlarda Muş'ta falan mesela taksitli almıştım. Ama mesela en ciddi aldığım bu ücreti hani en yaradığı zaman Zeytinburnu'nda aldığım banka promosyonuydu. Tam düğün yaptığım zamanlar Zeytinburnu'nda Ziraat Bankası bize bir defada verdi parayı ve gerçekten ciddi bir anlaşma yapmıştılar. Yani maaşımızdan daha fazla bir promosyonu bir defada aldık ve hani tayininiz çıkarsa bu geri alınmayacak dendi bize. Benim de Zeytinburnu'ndan Gazi Osman Paşa'ya tayinim çıktı mesela. Da yani geri istemediler yani. Yani şunu da söylemek lazım burada. Her ilçeden ilçeye bu ücret değişiyor arkadaşlar. Neden değişiyor? Çünkü her ilçedeki bu pazarlığı yapan kişiler farklı. Bu ilçelerin pazarlık gücü farklı. Niye farklı? Çünkü her ilçede mesela öğretmen sayısı farklı. Dolayısıyla bankanın kullanacağı para miktarı farklı olmuş oluyor. Yani mesela küçük bir ilçenin buna göre pazarlık gücü daha düşük oluyor. Ama büyük bir ilçenin daha hani nüfusu fazla olan, öğretmen nüfusu fazla olan bir ilçenin pazarlık gücü daha yüksek oluyor. Yani orada bulunan kişilerin pazarlığına da bağlı tabii ki. Bankanın verdiği tekliflere bağlı vesaire vesaire. Yani pek çok etkeni var. Hani pek çok etkene göre bu ücretler değişiyor. Dediğim gibi Zeytinburnu'nda hani benim tam düğün üstü denk gelmişti ve ilaç gibi gelmişti. Bir gün sonra da o para yoktu orada yani. Biliyorsunuz düğün yapan arkadaşlarımız bilirler nasıl bir paraya ihtiyaç oluyor o dönemde. Yapacak olan arkadaşlara da Allah yardımcısı olsun yani. Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi Eylül 2020'de atanacaksınız. Bu promosyonu alacak mısınız? Yeni atanacak arkadaşlardan bahsediyorum. Evet, alırsınız arkadaşlar. Yani mesela atıyorum bu 3 yıllık dönem şöyle: 2019 ile 2022 arası mesela. Siz 2020'de atandınız. Ne olacak? Kalan 2 yıllık dönemin promosyonunu alacaksınız. Siz 2021'de atanırsanız ne olacak? Kalan 1 yıllık dönemin promosyonunu alacaksınız. Yani hani ne kadar dönem kalmışsa ona göre uygun olan oranda promosyonu siz de almış olursunuz arkadaşlar. Peki nasıl alacaksınız? Böyle ara dönemlerde atananlar gideceksiniz, okulunuza söyleyeceksiniz. Zaten hani söylemenize de gerek olmaz. Onlar hani yeni atanan pek çok kişi olduğu için hani bunu biliyorlar. Hani gerekirse yani eğer hani kendileri göndermezlerse siz elden götürürsünüz. Yok kendileri gönderecek olursalar zaten gönderirler muhtemelen. Hani mesela bir okula 10 tane öğretmen atanmışsa onlar kendileri gönderirler. Ama mesela benim hani geçen dönem tayin oldum mesela. Bir tek ben tayin olmuştum zaten. Promosyonumu da almamıştım.
Onun için ben okula gittim, yazı yazdırdım mesela. Bankaya kendim elden götürdüm. Ama sizin böyle bir şey gerek olmayabilir. Çok kişi atanacağı için hani tek tek elden götürülmesine gerek olmaz. Benim bu böyle bir şey oldu. Daha sonra <laughs> arada benim dilekçe kaybolmuş bankada vesaire. Daha yeni tekrar yazdırdım yazımı. Böyle şeyler de başınıza gelebiliyor arkadaşlar. Benim geliyor yani. Benim genelde böyle hani aklıma gelen başıma gelir yani. O yüzden hep kontrolcü oluyorum biraz. Geç gelenlerin hani geldikçe yatırılıyor. Hani bunu böyle bilin yani. Normalde bir şey yapmanıza gerek var mı? Normalde bir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu promosyon dönemi geldiği zaman herkesin komple promosyonu yatar. Her ilçeye göre dediğim gibi tek taksitte veya 3 taksitte bu yatırılır. İlçeden ilçeye değişir arkadaşlar. Bazı ilçede mesela 4000 lira da yatabilir, bazı ilçede 2000 lira da yatabilir. 4000 yatan tabii şanslı olmuş oluyor. Yani mesela işte İstanbul'daki ilçeler bu anlamda daha güçlü oluyorlar. Buralarda daha iyi oluyor arkadaşlar. Bankaya ve ilçeye göre değişiyor dediğim gibi. Ve son nokta işin dini boyutu tabii arkadaşlar. Şimdi ben hani din hocası değilim biliyorsunuz yani ben fizik öğretmeniyim. Hani doktora yapıyorum vesaire biliyorsunuz. Yani ben işin daha çok teknik işte nedir, nasıldır boyutlarıyla daha çok size açıklamaya çalışıyorum. Bu konuda arkadaşların çok sorusu oldu, çok yorumu oldu. Ben de araştırdım tabii ki. Yani hocaların pek çoğu buna cevaz vermiyorlar. Yani %70 desek caizdir diyen az bir kısım hocalarımız da var. Artık hani bu sizin hayat görüşünüz, sizin kendi bileceğiniz işler arkadaşlar. Siz de araştırarak, hani Google'da bir yazarak görürsünüz zaten kimin ne dediğini, nasıl savunduğunu. Bu size kalmış bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bay bay.